Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün ayın kaçı abi İbrahim abi? 15'i mi? 15 Haziran. Buraya Haziran'ın başında getirdik arıları. Elektrikli çit çektik. Sapanca'dayız. Şu şekilde çitimiz. Ormana sınır bir bölge. Kestanenin bol olduğu bir bölgedeyiz. Gördüğünüz gibi her taraf kestane. Bakın burada da kestane ağaçları. Zaten burada aşağı kadar kestane. Elektrikli çitimiz 3 sıra şeklinde. Ayı araya giremesin diye birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe. Yaklaşık 30 santim ikisinin arası. Ormana sınır ve en üst bölgede olduğumuz için buraya elektrikli çiti çektik. Burada da güneş enerjisi paneli var. Bu da en yoğun güneş alabileceği bölgeye koyduk. Yani şuradan doğuyor güneş. Bu şekilde batıyor. Burada da en yoğun alabileceği şekilde koyduk. Yaklaşık 45 kovan falan var. 45-50 arası. Gelirken bayağı zahmetli oldu. Çünkü bayır bir yerden geldik. Ama bulunduğumuz bölge muhteşem. Tam bir kestane cenneti. Ağacı zaten görüyorsunuz. Burada. Bir tane arı kovalıyor bizi. Onun haricinde burası Sapanca Balkaya diye geçiyor. Ballıkaya, Balkaya diye. Yani en yoğun olduğu bölge, kestanenin en yoğun olduğu bölge. Arılar burada çalışmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi. İçlerini açıp bakmadık ama bayağı yoğun. Telefonu düşürdük. Arılar telefona geliyor nedense. Artık manyetik dalgadan mı nedir bilmiyorum. Bakalım yaklaşık 10 gün sonra bu kestaneyi sağıma geleceğiz. Arıların yoğunluğu, çalışma devam ediyor. Kestane de burada. Bakın uçlarına.
Kestane kokusu geliyor zaten her taraftan. Değişik bir kokusu var. Bakın arka taraflar kestane. Buralar. Yukarıda ormanın içi kestane. Aşağı taraf zaten Sapanca Gölü'nün hemen üstü burası. Kademe kademe her taraf kestane. Güzel bir yer. Bakalım nasip 10 gün sonra falan sağıma geleceğiz. Durumu kontrol edeceğiz nasipse. Ona göre tekrar bir video çekeceğim arkadaşlar. Şimdilik durum bu. Arılarımız çalışıyor. Önlemimizi aldık. Ormana sınır olduğu için. Bakalım bir aksilik çıkmazsa 10 gün daha buralarda dursunlar. Sonra sağım yapacağız ve ardından Tekirdağ yolculuğumuz nasip olursa başlayacak. Yine geldiğimde çekim yapacağım arkadaşlar. Arının önden çekiliyor. Sizlere veda ediyorum. Görüşürüz.